My gosh. They're all going against the wind. The wind's a hundred twenty knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating.
T V Ben ekranlarından herkese merhaba. Bugün yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Programımızın ismi Gizli Bölge. Gizli Bölge'de neler olacak biliyor musunuz? Çok şey olacak. Mesela evren nedir? Evrende yaşanan gizli olaylar. Kim bilir neler var değil mi evrende? Çok şey var. Bizim duymamış olduğumuz, daha önce hiç karşılaşmamış olduğumuz bir sürü olay var. Bunların hepsi emin olun bu programda açığa çıkacak. Bunun yanı sıra sadece evren mi? Dünyamızda neler oluyor sizce? Örneklerini yaşıyoruz, görüyoruz ya da duyuyoruz. Eminim bazılarınızın başına gelmiş çok gizemli olaylar vardır. Bu programda emin olun hepsini sizlerle paylaşacağız. Sizlerin de başına gelmiş olduğunuz dediğim gibi olaylar var. Onları bizimle paylaşırsanız bu arada seviniriz. İlerleyen bölümlerde bunların hepsini sizlerle paylaşacağız. Mesela sizce evren nedir? Ya da evrende neler olup bitiyor? Bizde çok şey var. Çevreden daha önce duymuş olduğumuz ya da almış olduğumuz ya da araştırmış olduğumuz bilgilere dayanaraktan sizlere söylüyoruz. Evrende emin olun yalnız değiliz. Tabii bunun yüzde yüz garantisi yok. Ama araştırmalarımıza dayanaraktan sizlere, sizlerle bunu paylaşmak istiyoruz. Mesela örnek, edindiğimiz bilgilere göre on sekiz bin alem yaşıyor evrende. Bu on sekiz bin alem acaba sizce nerelerde yaşıyor? Ya da hangi bölgelerde? Ya da evrenin herhangi bir kısmında mı? Nerede? Emin olun bunu biz de bilmiyoruz. Dünya sadece tek gezegen mi? Değil. Bizim bildiğimiz kadarıyla kaç gezegen vardı Güneş sisteminde? yedi gezegen vardı değil mi? Ya da dokuz mu? Kim bilir? Bizim sadece bilmiş olduğumuz sınırlı bilgiler sabit. Belki daha fazla gezegene sahip Güneş sisteminde. Ama biz sadece belli gezegenleri biliyoruz değil mi? Mesela şöyle düşünün sevgili seyirciler. Yaşam sadece dünyada mı var? Kim bilir? Evrende neler var neler. Şunu söylemek istiyorum sizlere. Evrende eğer on sekiz bin alem yaşıyorsa emin olun birçok gezegen, milyonlarca gezegen, bunların hepsinde de yaşam olabilir. Ne dersiniz? Sizce var mı? Sizce var. Bunun yanı sıra bu acaba yaşayan ırklar neye benziyorlar sizce? Ya da daha önce hiç böyle ırklarla karşılaştınız mı? Dünyada bununla ilgili birçok söylenti var.
Acaba sadece söylenti mi ya da gerçeklik payı var mı? Bizlerin de başına gelmiş olabilir. Kim bilir? Belki sizin de ailenizden herhangi birinin başına gelmiş olabilir. Ya da cin dediğimiz varlıklar var biliyorsunuz. Bunlar gerçekten hayatımızda var mı? Yaşıyorlar mı? Bizimle beraberler mi? Ya da nerelerde yaşıyorlar? Bu cin dediğimiz varlıklar nasıl varlıklar sizce? Onların enerjisel varlıklar olduğu söyleniyor değil mi? Gerçekten de öyleler mi? Belli bir şekilleri var mı? Ya da dünya dışı varlık dediğimiz canlıların belli bir vücut yapıları var mı? Belli bir yüzü var mı? Ya da neye benziyorlar? Bunları emin olun ilerleyen programlarla sizlerle paylaşacağız. Eğer sizlerde de gerçekten bunlarla ilgili çok farklı gizemli olay varsa bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Bunun yanı sıra söyleyeyim. Birçok çevremizdeki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre birçok gizemli olaylar oldu, yaşandı. Dünyamızda yaşananlardan bahsediyoruz tabii ki. Evrende yaşananları zaten biz bilmiyoruz. Sadece araştırmamıza, araştırmalarımıza dayanarak sizlerle paylaşıyoruz ve paylaşacağız. Emin olun. Andromedalar daha önce duydunuz mu? Ya da Galaktika Federasyonu diye bir federasyon duydunuz mu? İlerleyen bölümlerde bunlardan hepsinden bahsedeceğiz size. Ya da insanların kötü enerjilerinden beslenen varlıklar duydunuz mu? Yani duygu düşüncelerimiz gibi örnek. Biz üzüldüğümüz zaman bundan beslenen varlıklar olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz değil mi? Evren tamamen bir enerjiye sahiptir sevgili dostlar. Evren o kadar büyük ki milyonlarca gezegen, bizim hatta yıldız diye gördüğüm, gördüğümüz olduğumuz birçok birçok gezegen de mevcut evrende. Hatta biz ayı görüyoruz evrende değil mi? Bakıldığında, çıplak gözle bakıldığında ayı görüyoruz. Kim bilir başka gezegenlerin başka uyduları da vardır. Ve burada yaşayan emin olun bir takım canlılar var. Evet, on sekiz bin alemden bahsediyoruz. Bunları saysak saysak biz sayabildiğimiz kadarıyla çoğumuzun da bildiği gibi şöyle birkaç, yani bir elin parmağını geçmez değil mi? Örnek birkaç tanesini sayalım. İnsanoğlu değil mi? Bir. Hayvanlar alemi. İki. Üç. Bizim melek diye bildiklerimiz var. Melekler var. Dört. Cin dediğimiz varlıklar var. Beşincisi de ne olabilir? Tabii ki bitkiler, çiçekler vesaire. Peki altıncısı ne? Bilmiyoruz. Ya da yedincisi ne? Onu da bilmiyoruz. Eğer on sekiz bin alem varsa demek ki evrenin herhangi bir köşesinde yaşıyorlar değil mi? Bunun yanı sıra dünyaya birçok varlığın ziyaret ettiği duyuluyor. Yaşayan arkadaşlarımız ilerleyen bölümlerde sizlerle birlikte olacak sayın seyirciler. Ee, tanık olmuş olan arkadaşlarımız var. Hatta U F O dediğimiz varlıklar var biliyorsunuz. Yani e, nesneler, uçan nesneler var. Biz sadece U F O diyebiliyoruz ya da uzay gemisi de diyebiliriz bunları. Değişik değişik şekillerde ama birçoğumuzun e, çıplak gözle görmüş olduğu e, genelde oval olan cisimler. Yani yuvarlak olan cisimler. Bunlar birçok şehrimizi, hatta dünyayı ve bizim bu Ege bölgesinde çok sıklıkla e, görüldüğünü biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz değil mi? Ege bölgesinde belli noktalarda, özellikle dağlık bölgelerde çok bulunuyorlar. Peki bunların en çok sevdiği maddenin Ne olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Altın. Sanki şu anda evlerindeki oturan seyircilerin, bizi izleyenlerin şöyle dediğini duyar gibiyim. Altın kimin için önemli değil ki? Değil mi? Altın herkes için önemli. Evet. Bizim için örnek bir birikim aracı olarak kullanıyoruz biz altını. Ama herkes için çok farklı, emin olun. Dünya dışı varlıklar için özellikle Anunnakiler dediğimiz ırk var. İlerleyen bölümlerde bu konuların hepsini işleyeceğiz. Masaya yatıracağız. Anunnakiler kimdir? Bunların hepsini sizinle paylaşacağız, konuşacağız. Sadece şöyle bir örnek vereyim. Anunnakilerin ve birçok ırkın ee, en sevmiş olduğu maddelerden bir tanesi altındır. Çünkü altını onlar farklı e, teknolojilerde kullanıyorlar. Yani bizim teknolojimizle onların teknolojileri bir değil. Nereden biliyorsunuz yaşadığımız e, bana diyebilirsiniz. Sadece ben bunu araştırmış olduğumuz bilgilere dayanaraktan söylüyorum sayın seyirciler. Kesin böyledir demiyorum. Ama söylenenler ve birçok araştırmacının araştırmış olduğu ve edinmiş olduğu bilgilere göre bunu sizinle paylaşıyorum. Yoksa kendim birebir görmüş değilim. Çünkü o devirde yaşamadım. Ya da Anunnakiler şu anda nerededir? Ya da diğer ırklar nerededir? O konuyla alakalı da bilgimiz yok. Sadece araştırmacıların e, vermiş olduğu bilgilere istinaden biz sizinle bunları paylaşıyoruz. Doğruluk payı var mıdır? Yok mudur? O sizin kararınız, sizin tercihiniz. Evet, şöyle kısaca toparlarsak sayın seyirciler, çevremizde gizemli olaylar yaşanıyor. Özellikle sizinle şunu paylaşmak isterim. Birçok dostumuzdan, arkadaşımızdan e, bu tarz şeyler duyuyoruz. Ve televizyonda da bakın e, her yerde, dünyanın her yerinde farklı şeyler gösteriyorlar bize. Değişik nesneler, değişik cisimler, bunun yanı sıra gizemli olaylar, doğaüstü olaylar farkındaysanız çok yaşanmaya başladı değil mi? Bu ne için biliyor musunuz? Dünyanın sonu mu yaklaşıyor? Bilemeyiz. Kimimize göre öyle, kimimize göre değil. Ama şu bir gerçek ki iki bin yirmi beş yılına kadar söylentilere göre bir anlaşma mevcut. Anlaşmaya göre dünya dışı varlıklar dünyaya iki bin yirmi beş yılına kadar ziyaret edecekler ama insan olduğuna, insan neslini görmeyeceklerdi. Fakat iki bin yirmi beş yılı gelmeden yavaş yavaş bize görünmeye başladılar. Ve iki bin yirmi beş yılından sonra artık kendilerini tamamen bize gösterecekler. Bunları biliyor musunuz? Ha, bilemeyiz. Dediğim gibi bunlar söylenti. Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Fakat şöyle bir durum var. Bakın, çevremizde yaşamış olduğumuz olaylar tesadüf değil. Emin olun buna. Çünkü bir şeyler dönüyor. Dünyada çok farklı şeyler oluyor. Gerçekten çok garip olaylar oluyor. Ve şunu söylemek isterim. Ben kendim de bizzat yaşamış olduğum bir takım şeyler var. Kendimle alakalı değil. Evrenle alakalı. Şahit olduğum şeyler var. Dünyada görmüş olduğum şeyler var. Çıplak gözle görmüş olduğum şeyler var, emin olun. Kiminize göre belki diyeceksiniz ki ya işte hayal görmüşsündür.
Olabilir, hayal de olabilir. Ben iddia etmiyorum kesin öyledir diye. Ama emin olun arkadaşlar, dünyamız gerçekten değişiyor. Evren değişiyor. Bakın dikkat edin, mevsimler de değişiyor. O yüzden bence bir takım şeylerin artık açığa çıkması gerekmiyor mu sizce? İşte bu program o program sayın seyirciler. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.